Milyonlarca memur, emeklinin gözü kulağı, Temmuz zammında. Temmuz'da, S S K ve Bağkur emeklilerine, bu yılın ilk yarısında gerçekleşen enflasyon oranında zam, memurlara ve memur emeklilerine ise yüzde yedi artış ve ilk altı aylık enflasyonun yüzde yedi virgül beşi aşan kısmı kadar fark yansıtılacak. İlk dört aylık enflasyon yüzde otuz bir virgül yetmiş bir olarak gerçekleşti. Gözler, kesin oran için Mayıs ve Haziran enflasyon rakamlarına çevrildi. Merkez Bankası'nın Mayıs ayı piyasa katılımcıları anketi ise ipucu verdi. Ankette Mayıs enflasyonu yüzde üç virgül doksan yedi, Haziran enflasyonu yüzde iki virgül doksan yedi olarak tahmin edildi. Yani ilk altı aylık enflasyon yüzde kırk bir olarak gerçekleşecek. Bu tahmin gerçekleşirse, Ocak'ta maaşları yüzde yirmi beş artan S S K ve Bağkur emeklileri, Temmuz'da yüzde kırk bir zam alabilecek, ilave iyileştirme ile Ocak zamları yüzde otuz virgül doksan beşe çıkan memurlar ve memur emeklileri ise, bu dönemde yüzde yedilik toplu sözleşme zammı ile yüzde otuz üç virgül beş enflasyon farkı alacak. Böylece, memurların ve memur emeklilerinin Temmuz zammı yüzde kırk virgül beş olacak. Tahmin tutarsa, en düşük memur maaşı altı bin dört yüz yirmi dokuz liradan dokuz bin otuz iki liraya yükselecek, en düşük emekli aylığı ise, memurlarda, dört bin iki yüz seksen dokuz liradan altı bin yirmi yedi liraya, esnafta, iki bin dokuz yüz kırk sekiz liradan dört bin yüz elli yedi liraya, iki binden önce emekli olan S S K'lilerde üç bin iki yüz doksan iki liradan dört bin altı yüz kırk iki liraya çıkacak. Ocak'ta, en düşük aylık Bağkur tarım emeklilerinde, iki bin üç yüz kırk üç, iki binden sonra emekli olan S S K'lılarda iki bin kırk bir liraya çıkmış, taban aylık düzenlemesiyle iki bin beş yüz liraya tamamlanmıştı. Temmuz'da bu maaşlar, enflasyon tahminine göre, Bağkur tarımda, üç bin üç yüz üç, iki binden sonra, emekli olan S S K'lılarda, iki bin sekiz yüz yetmiş sekiz liraya yükselecek. Memurlar ve emekliler, kesin zam oranını dört Temmuz'da öğrenecek. Ayrıca Ocak ayındaki gibi S S K ve Bağkur emeklilerinde, taban aylıkların daha da yükseltilmesi, memurlara ve memur emeklilerine ise refah payı verilmesi bekleniyor. Memurlar ve emekliler, kesin zam oranını dört Temmuz'da öğrenecek. Değerli izleyicilerimiz, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ata Haber Eğitim kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hoşçakalınız çok değerli izleyicilerimiz.